Ekrem operasyonunu sabaha karşı yapacağız. Ben burada olurum. Senin gelmene gerek yok.
Ben Ekrem'e dair her şeyi yanıma alıyorum. Evde çalışacağım. Yönlendirebileceğim bir şey olursa gelirim.
Sen bilirsin. Bizde operasyon bitmez. Erken form tutup sonra düşme.
Intertoto diyorsunuz yani.
Evet, zaten ondan kaldırdılar Inter. Vay canına. Sen nereden biliyorsun Intertoto'yu?
Ben İngiltere'de Fulham maçlarına giderdim. Severim futbolu.
Güzel. Yabancı takım değil. O da siyah beyaz.
Aynen. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kapı mı?
Ne bileyim. Niye böyle tıkır tıkır çalıyorlar ya hırsız gibi? Ne oldu size? Kan mı?
Yok bir şey ya. Yani kan da. İnsan kanı değil.
İyiyiz, iyiyiz.
Dana kanı, dana. Bir şey yok ya. Kan görmeden hemen değiştirelim üstümüzü.
Ya dalga mı geçiyorsunuz? Ne oldu? Çatışmaya falan mı girdiniz?
Ay yok bir şey. Aynı işi yapıyoruz. Bak bana. Bunun işi gücü şov.
<laughs> Yağmur, yemin ediyorum ben bunun geleceğini bilmiyordum ya.
Ben de bunun böyle bir insan olduğunu bilmiyordum. Geç hadi geç, hallederiz.
Yani komiksiniz.
Söyleseydin bana, ben sana söylerdim Yağmur.
Babam!
Oğlum gel buraya. Oh, ne haber lan? Ha? Bak kim burada.
Merhaba.
Ne yapıyorsun aslan? Ha? İyi misin?
Aa, senin kazağına ne oldu? Ketçap mı döküldü? Kötü adamlar bir şey mi yaptı?
Şey, ya, yok bir şey ya. Babanla maç yaptık.
Vallahi mı?
Vallahi beş sıfır yendi beni. Baksana üstüme başıma ne hale soktu. Çamur içinde kaldım ya.
O niye tertemiz?
Baban çok iyi futbol oynuyor çünkü senin. Kimse yenemez ki onu. O tertemiz olacak tabii. Hadi gel benim üstüme bir şey ver bakayım.
Git Barca abinle. Hadi.
Abi hoş geldin.
Ya. Hoş geldin. Ben mi hoş geldin yoksa Barca mı hoş geldin?
O ne demek?
Gayet iyi biliyorsun ne demek olduğunu. Ben kola içmem, aynı zamanda fasulyeyi sevmem.
Çok ayıp canım. Fırındakiler duyarsa ağlar. Ben de ağlarım.
Ne varmış fırında?
Köfte patates.
Köfte. <laughs> Ben bir ellerimi yıkayacağım.
Barca neredeymiş?
Gelemiyormuş ya, işi çıkmış.
İyi güzel. Ben kalayım o zaman, gitmeyeyim.
İyi.
İyi misin?
İyi, sıkıntı yok. Ne haber Nilüfer?
Ee, iyi. İyi.
Dükkan?
E bugün
Pazartesi. Babam gelmemiş ya.
e, bana çıkıyorum dedi telefonda.
Hmm, bir arayayım ben onu.
Alo.
Baba neredesin?
Sen neredesin?
Ya yağmurlardayım, gelmemişsin daha.
Ya ani bir işim çıktı, gelemeyeceğim ben.
Ya baba ne çıktı ya?
Sana hesap vereceğim lan ben. O kadar.
Ne yapacağım ben bu evde ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.